Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir 8 kişilik bir clan base yapımını göstereceğim. Birazcık zahmetli, birazcık malzeme bakımından bayağı bir malzeme istiyor ama sağlamlık açısından ve raid savunması açısından gayet güzel ve korunaklı. Her zamanki gibi önce starter'la başlayacağım. Starter'dan itibaren zaten önemli olan starter. Starter'dan sonraki kademeler biraz önemli. Onlara dikkat ederseniz evin genel şeyinde bir sıkıntı yok. Bu arada evimiz double bunker base'li. Bir tanesi normal roof bunker, diğeri de normal eski klasik bunker tarzında bir başlangıç yapacağız. Konuyu daha fazla uzatmadan base'imizin yapımına geçiyorum. İlk olarak üçgen ile başlıyorum. Şu şekilde başlayacağım. 2 adet üçgeni yerden koyuyorum. Direkt metalle başlayacağım. Sonra bu üçgenleri bunker'ımızın etrafına dönüyoruz. Sonra etrafına döndüğümüz bunker'ın etrafına kareleri normal dönüyoruz. Bu şekilde. Sonra üçgenleri güzel bir şekilde dolduruyoruz. Sonra evimizi şimdi diğer çıkış bunker'ımız burası olacak. Yani buradan, burası birinci bunker'ımız. Buradan sağa döndüğümüzde buradan ikinci kata çıkışımız olacak. O yüzden starter çıkışını, yani tahta vereceğiniz çıkışı buraya bu şekilde. Sonra evimizin içini komple kapatıyoruz. Evin iç dizaynını göstereceğim. Sonra şu gördüğünüz üçgeni komple kapatıyoruz. Şuradan şimdi bunker'ımızı şöyle bir koyalım. Şimdi normalde hani adam buradan girip buraya roket vuracağını düşünürsek şurayı vurup buraya HQ'ya vuracaksınız ilerleyen dakikalarda. Sonra burayı olduğu gibi şu şekil pencereli şekilde kapatacağız. Sonra buraya geliyorum. Buraya bir adet pencere gelecek. Buraya yarım blok. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar pencere gelecek. Yarım blok devam ediyorum. Buralara sandıklar, buraya otomat gelecek. Buraya geldiğimizde ise buraya da aynı şekilde pencere koyacağız. Ama isterseniz buraya pencere koymak yerine şu şekilde yarım blok koyup şu şekilde bir çıkış sağlayıp direkt buradan normal loot odasına gelebilirsiniz. Alet dolabınızı en köşeye koyuyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Adam bunker'dan girdiğinde veya örnek veriyorum evin herhangi bir yerinde girdiğinde alet dolabını patlatmış dahi olsa, şuradan girmiş olsa şuradaki lootlara ulaşması için dönmesi lazım. Amacımız adamı tek bir yerden giriş sağladığında elindeki malzeme yetmeyip ya raid'i bırakacak ya da gidecek başka bir malzeme bayağı destek alıp gelmesi gerekecek. O sırada size zaman kazandırma derdindeyim ben. Evimizi olduğu gibi kapatıyoruz.
Şimdi bunker'ın çıkışı burası olduğu için buraya bu şekilde bir yer hazırlarsınız. Sonra buraya odun bırakacağız. Ondan sonra evimizi olduğu gibi kapattık. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra zaten starterımızın bu şekilde olduğu için buradan giriyoruz. Sandık dizaynını en son göstereceğim. Otomat 2, 3, 2 otomat, hatta 3 otomat. Buralar bolca sandık. Sonra evimizin ikinci şeyi fake'ler. Bu şekilde üçgenlerimizi dönüyoruz. Şimdi 8 kişi oynadığınız için sizin starter'dan direkt ikinci etaba geçmeniz yaklaşık olarak 20 dakikanızı falan alır diye düşünüyorum. Çünkü 8 kişi aynı anda taşa çıksa evinizi her an her türlü geliştirirsiniz. Bu şekilde üçgenimizi, fake'lerimizi attık. Fake'lerimizi attıktan sonra kare ile etrafını dönüyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi evimizin dış fake'leri hazır. Sonra dış fake'leri çektikten sonra benim her zaman bunu yapmak zorunda değilsiniz. Evin herhangi bir düzeni de bozulmaz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde bozulmaz. Yarım blok kullanırsanız malzeme açısından kâra geçersiniz. Ama çatı raid'i yiyorsanız çatıdan girdiklerinde yarım blok olmayacak. Ama ben her zaman yarım blok kullandığım için ben yarım blok olarak kullanacağım. Yarım blok kullanmak istemeyen arkadaşlar olursa evin hiçbir şekilde söylüyorum arkadaşlar, ne dizaynı bozulur ne bir görünüşü bozulur. Hiçbir şekilde değişiklik olmaz. Onu ben sizlere söylüyorum. Bu şekilde çatımızı kapattık. Sonra ikinci etap, ikinci kata çıkışı vereceğiz. Nasıl vereceğiz? İkinci kata çıkışı vermemiz için önce fake'leri çekmemiz lazım. Önceliğimiz fake'ler. Şu çıkış kısmı kalsın. Üçgenlerle devam ediyoruz. Birazdan çok güzel bir şey göstereceğim sizlere. O da bu evi kullanacak arkadaşların zevkine kalmış bir durumu. Evin çıkış kısmı arkadaşlar. İsterseniz evin her tarafı birbirine eşit olduğu için dizayn açısından isterseniz buradan verin, isterseniz soldan verin, isterseniz sağdan verin. Şimdi Buraya iki adet çıkış vermek isteyen olursa onları da göstereceğim. Şimdi şurayı kapatıyorum. Buradaki artık yerimi de kapatıyorum. Burası bu şekilde olacak. Burası üst kata çıkış. Bunu kırdım. Buraya bir adet, pardon, şuraya yarım duvar gelecek. Şuraya penceremi koydum. Üst kata çıkışım hazır. Şimdi şuradaki fake'imizi de atalım. Şimdi arkadaşlar, çıkış yerleri hepsi birbirine eşit. Şuraya iki adet üçgen koyduğunuzda sizin çıkış yeriniz belli olacak. Yani bu üçgen evimizin her tarafına denk geldiği için sizin birazcık zevkine kalmış. Ama benden size tavsiye, bunker'dan, yani roof bunker'dan ne kadar uzak olursa, kişiyi ne kadar çok dolandırırsanız o kadar iyi. Buraya iki adet çıkış yerimizi koyduk. Ben şu an sizler için tasarlıyorum. Sağ tarafa bir kare, sağ bir kare. Üçgen temel. İsterseniz yerden koyma sebebimi şimdi göstereceğim sizlere. İsterseniz de yukarıdan. Şimdi ben size normal şeklini göstereyim. İlerleyen şeylerde onları sizlere anlatırım. Şimdi evimizin diğer kare fake'lerinde olduğu gibi kapatıyoruz. Elimden geldiği kadarıyla yavaş anlatmaya çalışıyorum. Yani arkadaşlar fake konusunda kusura bakmayın. Fake'ler zaten hani durumun ne olacağı belli olduğu için bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Şimdi çıkış yerimizi buraya verdik. Buraya verdikten sonra şuraya bir adet yarım blok. Burayı kapatalım. Üstünü kapatalım. Altını kıralım. Bu şekilde verdiniz. Çıkışımızı vermeden önce yarım bloklarla evimizin diğer kısımlarını eşit seviyeye getireceğiz. Bunlar da ara blok kullanmamıza gerek yok. Normal olduğu gibi kapatabiliriz arkadaşlar. Malzeme açısından 130K veya 140K civarı bir komple vurursanız evin her şeyini 140K'ya yakın bir metal gidiyor. Devam ediyorum. Buraya bir yarım blok. Buraya bir yarım blok. Bu şekilde evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Çıkış kısmı. Sonra isterseniz buraya duvar çerçevesi olarak atabilirsiniz. Ben burayı duvar olarak kapatıyorum. Duvar çerçevesi. Şimdi buraya geldim. Burayı şöyle yapabilirsiniz. O sizin kendi fikriniz. Şuraya bir bunu odun bırakırsınız. Üstüne kapıyı koyarsınız. Altı kırıp Bu şekilde yapıp önüne bir şey koyup bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama o da sizin kendi şeyinize kalmış. Ben bunu normal olarak göstereyim. Gerisi sizin kendi zevkinize kalmış arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde üstünü kapatıyorum. Sonra burayı bu şekilde kapatıyoruz ve evimizin ikinci katını olduğu gibi kapatıyoruz arkadaşlar. Çıkış yerimizi vermiş bulunmaktayız. Burası açık kalacak. Buraya yarım blokta destek atıyoruz ve eşit seviyeye getiriyoruz. Evimizin ikinci katı, yani yarım blok kullandık. Fake'lerimizi çektik. İkinci etaba artık starter'da, zaten starter'dan çıkalı çok oldu. Şimdi ikinci katımızı ayarlayacağız. İkinci katımızı ben bu şekilde olduğu gibi kapatıyorum. Bunker'ımızın olduğu yeri dahil. Bu şekilde bütün üçgenleri kapatıyorum. Bu şekilde komple güzelce kapattıktan sonra diğer etaba geçiş yapacağım. Evet. Şimdi yapabileceğiniz iki şey var. Çıkışı buradan verdikten sonra burayı komple kapatacaksınız. İçeri gireceksiniz. Şunları komple kapatalım. Üçgenleri de komple kapatalım. Şurası kalsın. Bu şekilde girip şurası açık kalsın. Bu şekilde girip buradan çatıya bir çıkış verebilirsiniz. Ya da böyle döndükten sonra bunker'ın, yani roof bunker'ın olduğu yerden. O da sizin kendi zevkinize kalmış. İsterseniz buradan da verebilirsiniz. Buradan verelim. Siz yani göstermelik, şu an göstermelik yapıyorum. Evin ikinci katını sadece size göstermelik arkadaşlar. Başka bir şey yok. Diğer fake'lerimizi de kapatalım. Çatıya çıkış yerimizi de kapattık. Evet, şurasını açalım. Şimdi buraya kadar her şeyimiz okey. Bunker'ımızın olduğu yer okey. Şimdi evimizin ikinci kat dizaynını sizler için dokunmuyorum. Yani her klanın, her oynayacak arkadaşın dizaynı farklıdır. Kimisi işte buralara, örnek veriyorum, loot odası yapabilir. Şöyle. İşte kimisi açık bırakır, kimisi başka şekilde kullanır. Ona ben karışmıyorum ama ikinci kata giriş yaptığınızda, şu şekilde giriş yaptığınızda sizin dizaynınızı göre tasarlarsınız. Ama ben kendime göre, yani benim oynayacağım şekilde dizayn yapmak istediğim için şuraya sandık olduğunu düşünün. Şöyle bir geçici sandık atacağım.
Ben böyle kullanıyorum. Aynı şekilde burada da aynı şekilde kullanıyorum. Şurayı şöyle kapatıyorum. Bu şekilde. Burası açık kalacak. Burası açık kalacak. Buradan ikinci kata çıkış yapacağım. Burası normal. Bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Buraya garaj kapılarınızı dizayn edebilirsiniz. Şurayı kapatalım. Buraya da iki adet acil çıkış için, <laughs> yani hemen giriş çıkış yapmanızı sağlayacak, üstünüzü boşaltmanız için sandık. Buraya pompalı veya normal taret koyabilirsiniz. Devam ediyorum. Bu şekilde evimizin zaten şu anki hali. İkinci katı da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Devam ediyoruz. İkinci katta, pardon, şurayı kıracağım. İkinci kattaki tek farkımız ne olacak onu söyleyeyim. İkinci kattaki tek farkımız normal ladder bir dakika, şunlar niye böyle geliyor? Şöyle dışarıdan, evet. Hızlı yatağımız olacak. Acil müdahale için ve hızlı bir çıkış yapmak için klan üyesine özel bir, evet, oda desek daha iyi olur. Oda tasarlamış olacağız. Şöyle kapatalım. Evet. Aynen bu şekilde. Şurayı da kapatalım. Buradan çıktınız, sağa döndünüz. İşte burası bir arkadaşınızın. Devam ediyorum. Zaten iki tane sığıyor bu arada. Buraya da iki yatak bir dolap sığıyor. Buraya da aynı şekilde. 2, 4, 6, şöyle 8 yaparsanız tamamdır. Ondan sonra zaten çatılarımızı her zamanki gibi kapatıyoruz. Şurayı açık unuttuk. Evet, şurayı kırmamız lazım çıktıktan sonra bu şekilde arkadaşlar burada hızlı yataklarınız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradan da aynı şekilde giriş yaptığınızda artık roof'u çıkabileceğiniz bir kat geliyor. Roof'u nasıl çıkacağınızı size göstereceğim. Roof'unuz kare üzerinden olacağı için şu şekil. Buradan döndüğünüzde her köşeye bir kare geliyor. Hatta şunları ben bir yıkayayım. Şuradan bir ayarlama yapacağım. Kafanız karışmasın diye. Açılsın. Otomatik kapı. Buradan pencere. Evet, bunlar da gelsin. Evet, şimdi oldu. Bunu koydunuz. Kapınız. Pencere. Koydunuz. Kapınız. Pencere. Bu şekilde devam ediyorsunuz.
Bu şekilde evimizin roof'unu çıkmış bulunmaktayız. Zaten bunu etap şeklinde ilerleyeceğiniz için bir sıkıntı olmayacak. Şimdi orta katın dizaynı nasıl olacak? Bunu bu şekilde ben dönüyorum. Kapıları atmadım, birazdan kapıları nasıl atacağınızı göstereceğim. Şimdi bu şekilde olacağı için buradan çıkış yaptığınız takdirde şöyle bir ayarlayalım. Evet. Döndünüz. Ben şuraya bir kapı koyuyorum. Şu eşitlikte, şurası değil pardon, yanlış yere koyduk. Şuraya bir kapı koyuyorum. Karşıya bir kapı koyuyorum. Ve tam şuraya da bir kapı koyuyorum. Toplam 3 çıkışım oluyor. Buraya dükkan önü olarak kullanabilirsiniz. Şunları kırıp buraya dükkan önü atabilirsiniz. O da sizin kendi zevkinize ve tasarımınıza kalmış. Ben sadece evin yapılış şeklini göstereceğim. İç dizayn şekli ve iç şeyi tasarımını nasıl yapmanız gerekiyor. Onları sizlere siz kendiniz şey yapacaksınız. Şuradan bir çıkış verelim. Devam ediyorum. Buradan artık buraları kapatabilirim. Bu şekilde yaptığınızda zaten evinizin her tarafını görebiliyorsunuz. Sonra devam ediyorum. Buraya bir çıkış verdim. Bu da evinizin helikopter yani minikopter koymanız için tasarladığım, kullanmayabilirsiniz. Bu şey, şuraya bir şey, şuraya bir çıkış, şuraya bir çıkış. Bu şekilde. Minikopteriniz varsa buraya koyabilirsiniz. Sonra evimizin son hali bu şekilde. Bu ev ekstradan bir tur daha fake çekeceğim. Onu nasıl yapıldığını şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuraya olduğu gibi bir üçgen geliyor. Devam ediyorum. Buraya da olduğu gibi bir üçgen geliyor. Üçgenlerle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra bu üçgenleri Alt zemin önemli olduğu için bu şekilde devam ediyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Bu tarafı da birbirine bağlıyorum. Sonra bunları olduğu gibi kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuraya bir yarım blok. Buraya bir yarım blok. Yarım blok. Burayı bu şekilde kapatıyorum. Burası açık kalıyor. Burası açık kalıyor. Taret için. Şurası bir taret yeri için. Burası bir taret yeri için. Evin her yerini görmek için bir taret yuvası ayarladım. Şimdi evin ön kısmına bakan zaten yaklaşık olarak 45 derecelik açıya bakan 3 adet taretimiz mevcut. Evin diğer taraflarına taret nasıl koyacağız? Onlardan şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi şuraya bir üçgen, şuraya bir kare, şuraya bir üçgen, şuraya bir kare, şuraya bir üçgen. Gördüğünüz gibi burası bir taret yuvası. Burayı bu şekilde kapattığınızda bir taret yeri, ikinci taret yeri, üçüncü taret yeri. Toplam gene burası gibi bir 45 derecelik değil de bir 90 derecelik, hatta 180 derecelik, bakayım şöyle bir durayım. 300, 310, evet, bir 90 derecelik açıyla bir taret yerimiz hazır. Şimdi buraya geliyorum. Aynı şeyi buraya da yapıyorum. Üçgen, kare, üçgen, kare, üçgen. Aynı dizaynı buraya da yapıyorum. Bu şekilde. Buraya geliyorum. Üçgen, kare, pardon. Üçgen, kare, üçgen, kare, üçgen. Bu şekilde evimizi dizaynını bitiriyoruz. Çatı kısmına gelirsek, çatı kısmını da göstereceğim. Çatı kısmını bir yarım duvar, bir de alçak duvar olarak dizayn edeceğiz. Yani Duvar, alçak duvar. Duvar bu şekilde. Evimizi çatı kısmında son rutuşlarını hallediyoruz. Video biraz uzun olabilir, kusura bakmayın. Detaylı anlatmak istediğimden ötürü yapacak arkadaşların kafası karışmaması için elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Diğer bir kademe ise çatı kısmını ve rüzgar türbinleri. Arkadaşlar, önemli olan nokta şu. Garaj kapısının olduğu yere bir adet üçgen, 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 üçgen. Bu şekilde. Şuraya da bir üçgen koyacağız. Pardon. Şuraya 2. Şurası şuraya gelecek. Evet. Bu şekilde olacak. Duvar çerçevesi koyacağım. Burası normal açık kalacak. Buraya olduğu gibi duvar çerçevesi, duvar çerçevesi. Bir tarafta duvar çerçevesi olacak. Şurası açık kalacak. Buraya bildiğimiz ağları atacağız. Ağların içine taret koyabilirsiniz. Mermi geçiyor. Burası açık kalıyor. Sonra buraya geldikten sonra çatı kısmını alıyorsunuz. Ağların olmadığı yer taraftardan dönüş sağlıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra buraya rüzgar türbinlerinin çıkış yerleri burası olduğu için ben bu şekilde bırakacağım. Sizler kendiniz tasarımınıza göre ayarlarsınız. Şuraya ağla kapatalım. Burayı da ağla kapatalım. Bu şekilde arkadaşlar. Yani buradan çıkıp buradan direkt şey yapabilirsiniz. Şimdi en önemli detay, bu evimizi bırakıyorum. Bitmiş olan evimize geçiyorum. Multi-TC sistemini nasıl yapacaksınız? Onları size sıfırdan anlatmam lazım. Şimdi öncelikle şuradan bir yeri yıkmam lazım. Girişten yıkacağım. Girişten kafanız karışmasın. Şuradaki girişi ben şuradan kıracağım. Şurayı ben komple bir parçalayayım sizler için. Nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Şurayı da bir parçalayayım. Buradaki mantığı da sizlere göstereceğim. Evet. Şimdi girişimiz zaten taretlerimiz, taret yuvalarımız, diğer evle her şeyimiz aynı. Şuradakiler biraz keyfi oldu. Onlar da sizin şeyinizde. Buradan şu birinci bloğunuz. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Buraya kadar geldiniz. 9, 10. Devam ediyoruz.
Burada bir yıldız çeviriyoruz. Sonra buradaki yerimizi ayarlıyoruz. Kapımızı koyuyoruz. İnşa yetkimiz olduğu için şuradaki bir yeri kırıyoruz. Buraya geliyoruz. Multi TC'mizi atıyoruz. Sonra buraya klan üyelerinden yapmak, yani koymak istediğiniz veya kendi aranızda şöyle bir, şöyle iki, raid durumunda, hani olası bir raid yediğinizde evde artık yatağınız yok, evi kapatmak istiyorsunuz. Buradan hızlı bir şekilde doğup eve müdahale edebilirsiniz. Şimdi buraya kadar her şeyimiz okey. Şimdi bunları odun olarak şey yapacağız. Pardon, şöyle metal devam ediyoruz. Sonra bu şekilde iki çıkış veriyoruz. Şu birinci gözümüz, yani alet dolabımızın olacağı yer. Burayı olduğu gibi kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra taş duvar veya tahta, elinizdeki malzemeye göre burayı kapatıyoruz. Eve tabii ki de rahat bir şekilde girmemeleri için metal barikatlarımızı güzel bir şekilde istifliyoruz. Ve evimizin son hali bu arkadaşlar. Yani evi komple bitirdiğinizde göreceğiniz, yani sizin göreceğiniz son etap bu. Toplam 4 adet multi TC'miz ve her multi TC'nin içinde klan üyelerine toplam 2, 4, 6, 8 yatak, yani 8 kişi oynuyorsanız 8 yatak, 5 kişi oynuyorsanız 5 yatak. Ayrıyetten bunu kendi aranızda konuşarak ayar çekebilirsiniz. Her çıkış dizaynı birbiriyle aynı. Multi TC'ler birbirine bağlı. Bu eve kapatması için arkadaşın önce dışarıdaki 4 TC'yi ve içerideki TC'yi patlatması lazım. Evimizin son halini sizlere şöyle göstereceğim. Girdim. Dizayn açısından diğeriyle aynı. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Alt kata iniyorum. Bu sizin birinci roof bunker'ınız. Devam ediyorum alt kata. Bu ikinci bunker'ınız. Çıkış yaptınız ve odalarınız. Yataklarınız buraya 5 adet sığabiliyor. Merak etmeyin. TC'niz evin günlük gideri 38K 300 EQ. Taş büyük bir ihtimal, şöyle bakalım, bir yerler taş kalmıştır mı? Yoksa evet, şuralardan. İkinci kata çıkıyorum.
Dediğim gibi şey odalarınız, yatak, hızlı yatak yeriniz. Bu sizin ikinci katınız ve ikinci kata çıkış yeriniz. Bu şekilde arkadaşlar. Evimizin son hali bu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Video bayağı uzun oldu. Sizler için elimden geldiği kadarıyla detaylı anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra videoyla geri dönmek gerçekten güzel. Sağlıcakla kalın. Güzel yorumlarınızı ve beğeninizi atmayı da eksik etmeyin. Sağlıcakla kalın.
Been a while out for the weekend. Me, myself, and I, my three friends. They can play my get in leaped in. ASAP, niggas finna sneak in. Finger to the critic. Me and my niggas feel it. You know we finna kill it. ASAP, we ain't chillin'.